Ben X R P X. Bu videoda buradaki bütün hayali ülkelerin savaşlarını göreceksiniz. Üstte de hayali yazıyor. Biraz gözükmüyor. Evet, şimdi gözüküyor. Hayali yazıyor. Bu ülkeler hayali. Ben İngilizceyi o kadar iyi bilmediğim için İngilizce'de kötü bir anlama gel- geliyorsa yazabilirsiniz yorumlara. Ya bu videonun yorumları açık olacak. Ama bir yanlışlık olsa video açık olmazsa olmazsa bir dahaki videoda açık yaparım. Evet, ilk olarak Kirby diye büyümek isterdi. İstiyor. Ondan sonra ondan sonra büyük ülkelerden başlamak istemiyordu. Çünkü toprağı kaybetmek istemiyordu. Bu, bu yüzden Na ülkesini ve Yata ülkesini alacaktı. Alacaktı. Evet, bu ülkeler daha yeni kurulduğu için, tabii benim hayalden ürettiğim ülkeler yeni kurulduğu için yeni ülkelerine hiç üs kurmamışlardı. Ve, ve bu yüzden ilk üssü Kirby ile kur, kuracaktı. Hemen kuruyor. Durdurayım mı? Hayır. Evet, ilk üssünü kurdu. Tabii ki burada. Çünkü o toprağı daha yeni aldığı için ve daha kimse birbirini göremediği için ve en teknolojik olan ülke Kirby olduğu için için arkadaşlar ilk onun haberi oldu. Tabii az, az ve Kena ve birbirlerine haberi var. Var ama tek, birbirlerinin teknolojilerini o kadar iyi bilmiyorlar. Evet, evet şimdi, şimdi, şimdi arkadaşlar ki Kena ve ortadaki adaları bölüşmek istediler. Aralarında bir anlaşma imzaladılar. Birbirlerine saldırmayacaklardı ama bu, bu anlaşmaya Pokonto kızım, kızmıştı ve o saldıracaktı Kena ve Meina'ya. Kendisi onların biraz biraz canını indirebilirdi, biraz yok edebilirdi ama ama müttefiki olan X R P X'in de savaşmasını istiyor. Evet, ama X R P X anlaşmayı kabul etmedi ve yıl ve birkaç ay boyunca kendisinde üs kurmaya bas-, başladı. O sırada Pokonto, Pokonto'yla Pokonto'ya Kena ve Meyna savaşıyordu.
Bu yüzden şu an X R P X en, en çok üstü olan yerde ama hiçbir yere almamıştı. Poco, Poco da biraz biraz almaya başlamıştı. Evet, Poconto artık Keyna'dan biraz parça almıştı. Ama Meyna'yı yenmek biraz zor olabilirdi. Strateji biraz zor, zor, zordu. Ama on, onu yenmeyi X R P X kabul etti ama ilk Poconto'nun da biraz gelişmesi gerekiyordu. Yoksa savaşlarda yenilecekti. Evet, Poconto ülkesine biraz biraz bir şeyler kurmuştu ama ülkesine ağaç dikmesi gerekiyordu. Bu yüzden bunlar ağaç. Ve orası ağaç, ağaç olan bölgeleri gösteriyor. Onlar tek tek ağaç değil. Ağaç olan bölgeleri gösteriyor. Evet, evleri de inşa ediyor. X R P X. Ay, X R P X diyorum. Poconto. Evleri de inşa ediyor. Evet, ev olan bölgede inşa ediyor. Ama X R P X kısa bir süre içinde bayağı fazla bir şey yapmıştı. Evleri inşa etti. Ondan sonra restoranları inşa etti. Ondan ondan sonra bir ha, biraz da biraz da ticaret için gemi yaptı. Ama diğer ülkelerde bunun ne herkesin gelişmeye başladığını görünce gelişmeye başladı. Meyna ağaç dikti ve ve çok kısa süre içinde biraz gemi yapmayı başa, başardı. Ki King Poconto'yu buradan püskürtmeye çalıştı ama bunu yapamayınca kendini güçlendirmeye başladı. Bir tane ev caddenin evli, evli bölgenin yanına mağaza inşa etti. Ondan sonra ağaçlar dikti. Üsler kurdu. Bunu gören Kirby hemen harekata, harekata girdi ve devasa bölgelerde de böyle üsler kurdu. Ağaçlar dikti.
Ondan sonra evler yaptı. Ondan sonra restoranlar açtı. Evet, Kirby çok gelişmişti ve yakın atom bombası da bul bulacaktı. Denizde de çok gelişmişti. Ve herkesten çok gemisi vardı. Ama şu an Pocahontas'ın hiç gemisi, hiçbir gemisi yoktu. Evet, nükleer bombaları da artık artık yapı, yapıyor. Ve ilk nükleer bombayı yaptı ve gömdü. Yaptı ve gömdü. Evet, Kirby çok gelişti. O yüzden X Z P X'i almayı düşünüyordu. Ama X Z P X de biraz gelişmişti ve atom bombası yapmaya başlamıştı. Yaptı ve ve kazdı ve koydu. Bir atom bombası yapmaya başlamıştı ama Kirby'de iki atom bombası vardı. Ama ama burada iki atom bombası burada bir atom bombası dediğinize bakmayın. Aslında burada bir atom bombası on atom bombasına geliyor. İki atom bombası yirmi atom bombasına geliyor. Böyle böyle devam ediyor. İlerleyen bölümlerde daha fazla ülke ekleyebilirim. İster, istersen gerçek dünyadan da ülke ekleyebilirim arkadaşlar. Evet, ilk bölüm böyle bitiyor. Görüşürüz.